Herkese merhaba. Şu an yanımızda İYİ Parti Eskişehir Milletvekili aday adayı Melih Aydın var. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Akif, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Çok şükür İYİ Parti'yi takip etmeye çalışıyoruz.
Ne güzel.
Bu aralar çok popüler bir parti. Eskişehir'de de çok hareketli.
Ee, bütün çabamız onun yönünde. Eskişehir'de hem partimizde, partimiz içinde hem de ülkemizin genel durumunda e, partimizi, İYİ Parti teşkilatını adını duyurmak.
Efendim bizler sizleri tanıyoruz ama izleyicilerden tanımayanlar olabilir.
Mutlaka.
Melih Aslan Aydın kimdir? Kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, aslında şöyle, hani Melih Aslan Aydın bizim sosyal medyadaki popüler ismimiz ama Aslan benim oğlumun adı.
Hmm.
Ee, o yüzden hani onun ismi tabii tabii öğrenmiş olsunlar.
İşte bilmeyenler de öğrenmiş oldu.
Ee, benim aslan takıntımdan kaynaklı e, oğlumun da adı, Allah nasip etti bir oğlumuz oldu. Onu koyduk. Melih Aydın Eskişehir doğumlu. Ee, bir hemşeriniz, kardeşiniz. Biz buradaki Eskişehir'deki herkesin bildiği Luna Park faaliyetlerini yürüten aileyiz. Ben de burada yetiştim. Ee, on altı yaşından beri aktif ticari hayatın içindeyim. yirmi üç yaşından beri kendi şirketimi yönetiyorum. Hem Eskişehir'de işlerimiz devam ediyor halihazırda. Ee, şehrin merkezinde büyük bir Luna Parkımız var. Organize sanayi bölgemizde hem aile şirketimizde hem benim kendi şahsımın, e, fabrikaları var, Luna Park makineleri üreten. Ankara'da da, e, işletmelerimiz var. Fakat Türkiye'nin her yeriyle çalışan, bütün Luna Parklarla, eğlence merkezleriyle, A V M içi çocuk eğlence merkezlerine Luna Park teması katan bir firma olarak faaliyet gösteren bir firmayız biz. Melih Aydın da ticari faaliyetlerle, e, uğraşan, sektöründe de herkes tarafından bilinen bir Eskişehirli. Bunu özellikle vurgulamak isterim. Türkiye'nin her yerinde, e, aynı konunun altını çiziyoruz. Eskişehirli bir insan.
Burada reklam olayı olmuyor dijital medya olduğu için. Espark'a geçince sağ taraftaki Luna Park sizin.
Evet, doğrudur.
Zaten başka Luna Park yok benim bildiğim.
Yok. Yaklaşık elli yılın üzerinde bir zaman dilimi içerisinde Luna Park faaliyetlerini biz yapıyoruz.
Sadece pandemide kapalıydı, onun dışında hep açık.
Evet, evet, onun bütün faaliyetleri biz yapıyoruz.
Efendim çok merak ediyorum, neden İYİ Parti?
Çünkü İYİ Parti, biz iş insanı olarak kimliğimle de onu cevap vereyim. Biz iş insanıydık. Siyasette çok e, bürokrasi haricinde işimiz yoktu. Her vatandaş gibi vatandaşlık görevi olarak gidip oyumuzu kullanıp geliyorduk. Fakat sıkıştırıldığımız düzenin içerisinde hani iktidarın ve iktidarın, e, yanlışlarını çözemeyen muhalefetin arasında İYİ Parti gerçekten bir güneş gibi doğdu hepimiz için. E, vatandaşlara bir umut oldu. iki bin on sekizde kuruldu. iki bin on dokuzda biz ilk belediye seçimlerinde bunu hep beraber yaşadık.
Evet.
E, neredeyse bütün büyük şehirler, e, Millet İttifakı'nın adaylarını kazanmasıyla sonuçlandı.
on bir tane kazandı.
A-, aynen öyle. Ve şimdi de e, çok daha önemli olan iki bin on sekizde o geçtiğimiz başkanlık sisteminin sıkıntılarını hep beraber yaşıyoruz. Bu sistemin de artık son bulması için İYİ Parti'nin, e, çok önemli bir görevi var, rolü var. E, bize düşen de buna destek vermek olduğu için İYİ Parti ile gönül bağımız da böyle başladı.
Efendim İYİ Parti çok yoğun ilgi görüyor. Ee, Sahada da bunu görüyoruz. Ya anketlerde de görüyoruz. En kötü ankette yüzde on beş falan gösteriyor. Cumhur İttifakı'nın anket firmaları dokuz, on, on bir, on iki gösteriyor ama daha bağımsızlar on beşin üstünde gösteriyor.
Bizim kendi beklentimiz ve isteğimiz de onun da üzerinde. Yani o on beşlerin de çok üzerinde.
Yani en düşük ihtimalden bahsediyorum.
Evet, evet.
yirmi bir de gördüm. Gördüm yani.
Aynen öyle.
E, su son dağıtma olayından sonra daha çok arttığına da sokakta şahit oluyoruz. Çünkü Meral Akşener'in tavrını doğru bulan özellikle kadın ve Z kuşağında ciddi bir kesim var. E, siz nasıl yorumluyorsunuz İYİ Parti'nin bu kadar yoğun ilgi görmesini?
Sayın, yani o Sayın Genel Başkan'ın orada haklı çıkışı, evet, bir sulh olundu. Artık bize düşen e, Kemal Bey'in Cumhurbaşkanlığı adaylığını gönülden desteklemek. Bununla alakalı bir derdimiz yok. O milletin sesine sadece sözcüsü oldu. Bunun altını özellikle çizmek isterim.
Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun da oyunda olması gerektiğini.
Evet ve oyunda olmasıyla birlikte de e, dönüşlerin hızlanması zaten sağlanmış oldu. Geçen hafta sonunda gördük. Şu an hepimizi derinden yaralayan bir sürecin içerisindeyiz deprem bölgesinde.
Evet.
E, Sayın Genel Başkan e, Mansur, e, Mansur Bey'le gittiler.
Evet.
E, Kemal Bey, Ekrem Bey'le gittiler ve halkın kendilerine olan ilgisini hep beraber şahit oluyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor tabii ki. Çünkü bizim tek hedefimiz var hepimizin.
Hı hı.
Şu an e, Millet İttifakı'nın içinde olan partilerin tek hedefi var. Bu sistemin bir an önce son bulması, Cumhuriyet'in fabrika ayarlarına dönmesi.
Evet, bu hamle seçmeni küstürmüyor işte, sandığa çekiyor.
Aynen öyle.
En önemli detay o.
Aynen öyle.
Meral Akşener de bunu anlatmaya çalışıyor benim anladığım kadarıyla.
Evet.
Şimdi Eskişehir'de e, İYİ Partili ismi anılan çok fazla aday adayı var. İsim şimdi söylemeyelim, ne olur ne olmaz vazgeçerler falan.
Ben mutluluk duyuyorum. Yani bu...
Burada şansınızı nasıl görüyorsunuz?
<laughs> e, şimdi şöyle, bir kere ben...
Çok da paralı isimler geçiyor bu arada.
Çok ne?
Paralı.
Paralı. Bu bir kıstas değil bizim için.
Tabii ki.
E, partinin genel merkezi içinde kesinlikle kıstas değil. Bunun özellikle altını çizmek isterim. Evet, güçlü insanlar, e, maddi ve manevi güçlü insanlar olmak durumunda. Neden? Çünkü siyaset yorucu bir süreç. E, kendi işinize gücünüze vakit ayıramayacağınız bir süreç. Böyle olunca da e, genel yaşantınızın sıkıntıya girmemesi adına belirli bir maddi birikiminizin olması zaten gerekiyor.
Evet.
Fakat bu demek değil ki sadece parayla bu işler çözülüyor ya da İYİ Parti'nin tek kıstası bu. Aksine para genel merkez tarafında konuşulmayan bir durum. Bu doğru bilinen yanlışlardan. Ben bunu özellikle altını çizmek isterim. Böyle bir duruma ihtiyacı yok. Fakat oy potansiyeli olarak şehrin popüler isimlerinin öne çıkması çok doğal bir süreç. Hepsi biz tabii tabii çok yakıştırma da var.
Çok yakıştırma da var.
Konuşulanların yarısında aday olmayacağını da göreceksiniz zaten. Aday adaylığı sürecinde olmayacağını da göreceksiniz. Fakat ben hani ya bize rakip mi olur? Ee, işte o isim çıkarsa bizim olmaz mı gibi bir endişe taşımıyorum. Bunu açıkça söyleyeyim.
Hatta aksine çok da mutlu oluyorum. İYİ Parti'nin çok daha fazla güçlenmesi, Eskişehir nezdinde daha da güçlenmesi, çok daha fazla kişiyi kendi içine çekmesi beni mutlu ediyor. Umarım Eskişehir'e faydalı olan milletvekili aday adayları kendilerini bir özgüvenle, cesaret gösterip bu sürece dahil edecekler. Genel merkezde kimi takdir ederse, halkımız da kimi seçerse o da Eskişehir'e en iyi şekilde hizmet edecek.
Efendim siz kaç yaşındaydınız?
otuz altı.
otuz altı yaşında bir insan diğer partilerde genç kontenjanından aday aday oluyor. İYİ Parti'de böyle bir durum yok. Normal aday adayı değil mi?
Evet, aynen öyle.
Bunu anlatmaya çalışıyorsunuz. Ben şu an onu anlattım.
Evet evet yani bu, bugün resmi sürecimiz başladı aday adaylığı konusunda.
Evet.
Genç tanımı orada çok zaten açık. Hani yaş olarak ne kadar altta olduğu. E, çünkü zaten işini gücünü oturtmuş insanların en verimli çağı zaten otuz kırk beş yaş arasıdır. En verimli bu.
Evet. En çok koşturucu.
Tabii tabii en yani o bütün enerjisini aktarabilecek, bilgisini, birikimini, tecrübesini, e, ters durumlar olduğu zaman hızlı küsmeyecek, hızlı refleks gösterecek kişiler zaten o yaş grubunda. Yani bu artık siyasetin içinde de bizlerin olması gerekiyor. Bizim gibi insanların. Ben mutluluk duyarım. E, adaylığım olsun olmasın, yani aday adaylığı sürecinden sonra gerçekten bizi temsil edecek arkadaşlarımızı biz listelerde gördüğümüzde bundan daha keyifli bir şey olmayacak.
Efendim Eskişehir İYİ Parti İl Teşkilatı'yla aranız nasıl? Özellikle Emine Edizgil'le nasıl bir dostluğunuz var?
Ee, Emine Başkanımız geçen sene Haziran itibariyle Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener tarafından Eskişehir İl Teşkilatı'nın başına atanmış bir isim. Çok da yakışıyor. Arkasına da e, partinin seçime gitmeden önce almış olduğu kongre kararıyla e, daha kendi teşkilatını e, yeni yeni oturturken bir de öyle bir sürece girdi.
Güven tazeledi.
Çok da başarılı bir şekilde çıktı. Güven tazeledi. E, ekibe bir enerji kattı. İl teşkilatının içine gerçekten bir hareket getirdi.
Ve çok seviliyor.
E, çok da seviliyor. Ben de şahsen kendisini çok seviyorum. E, bu sürece de onunla birlikte yürüyecek olmaktan da ayrıca mutluyum. Onunla ve diğer ekibiyle. E, ben başarılı görüyorum. Aramızda iyi. E, ve şunu da çok net ifade etmek isterim. Bütün aday adaylarına da çok eşit mesafedeler. Ben de dahil. Yani bizim eski bir e, hukukumuz aslında muhabbetimiz de olmasına rağmen, yani bu süreçte daha da böyle yakınlaştığımız muhabbet olmasına rağmen e, aday adaylığı sürecinde gerçekten herkese eşit mesafedeler.
Evet. Yani Emine Edizgil gelmeden önce İYİ Parti'nin oyları Eskişehir'de daha azdı. Şimdi çok daha fazla. Hem Meral Akşener'in gaza basması hem Meral Emine Edizgil'in seçim tecrübesi olması ve e, bu işlere daha hakim olması oyları arttırdığı gibi gözüküyor.
Benim kendi adıma da zaten aslında e, hani elimi taşın altına koyduğum, tabiri caizse o topa girdiğim konu burada başlıyor. Şimdi İYİ Parti'nin ülkemizde güçlenmesi bizi çok mutlu ediyor, gönül verdiğimiz parti. Gerçekten fikrine, e, tavrına, tarzına hayranlık duyduğumuz, inandığımız insanların gönül verdiği bir parti. Çok dostumuz var. Şehrimizde geçirmiş olduğu beş senelik süreçte çok yer aldı.
Emine Hanım'ın gelişiyle birlikte aslında bunlar kapandı. Hani daha e, sular duruldu, öyle söyleyeyim. E, şehirde de güçlenmesi gerçekten beni ayrıca mutlu ediyor. Neden? Çünkü biz Eskişehir'le gönül bağı olan insanlarız. Eskişehir'de bu e, genel seçimlerin içinde ismini duyurmak için e, çabalayacak, koşturacak olan insanlarız. Teşkilatımız da tabii ki güçlü olması gerekir. O yüzden e, şu an her şey yolunda, e, keyifler de yerinde.
En kilit soruyu soruyorum.
He.
Eskişehir halkına vaatleriniz nelerdir?
Şimdi e, popülist söylemlere ben burada gerek duymuyorum. Hiçbir yerde de bunları açıklamadım. Çünkü öncelikli hedefimiz bu sistemden kurtulmak.
Evet.
Demokrasiyi tahsis etmek, ülkemizde herkesin söz hakkının olduğu, fırsat eşitliğinin yaratıldığı bir düzene geçmek. Çünkü ekonomik olarak, sosyolojik olarak, psikolojik olarak artık yıpranmış durumdayız. Yani o bıçak kemiğe dayandı derler ya. Gerçekten öyle. Bu süreçleri e, sıkıntısız bir şekilde atlattıktan sonra da yetkiyi eline aldıktan sonra Cumhuriyet'in değerleriyle birlikte partiler zaten herkes kendi şehrinde koşturmaya başlayacak. Şehrimizin zaten sıkıntıları herkes gibi, herkesin bildiği gibi gün gibi ortada. Zaten çok büyük, çok evet yani çok büyük sorunlarımız yok bizim.
İşte onları soracaktım. Bir soru, bir sonraki sorum oydu.
Fakat en önemli sorunu ben şöyle görüyorum. Ben Eskişehir'i yıllarca çok şehirle çalışan bir insan olarak her yerde anlattığımda hep şunu söyledim. Ya Eskişehir'in sokaklarında gece bir hanımefendi istediği saatte yürüyebilir. Başına bir iş gelme olasılığı çok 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 az.
Evet.
Fakat mevcut bu mülteci sorunuyla birlikte Eskişehir'in bu yapısının bozulduğunu görüyoruz.
Dün Afganlar bir İranlıyı öldürdü.
Evet, maalesef sokaklarımızdan cinayet eksik olmaz halde şu an. Sürekli her hafta bir haberle e, sarsılıyoruz. Ben en büyük derdimizin bu olduğunu düşünüyorum. Biz e, ülkemizin genelinde olduğu gibi, bunu da altını çizmek isterim.
Ki biz de azınlıkta hani çok düşük hissediyoruz.
Evet evet. Ki Eskişehir gibi bir şehirde bir de yani.
Düşük hissediyoruz yani.
Bakın Eskişehir gibi bir şehirde bu böyleyken ülkemizin geldiği durum zaten ortada. En büyük sorunumuz bu. Öncelikle biz bunu çözeceğiz. Çözmek için de elimizden geleni yapacağız. Ne düşünüyoruz? Bunun için tabii ki bir devlet politikası da oluşturulacak. Millet İttifakı'nın e, içinde olduğu partiler ki başında da İYİ Parti'nin bu konudaki zaten çalışmaları e, ortada. Hepinizin de takibinde.
Evet.
İnşallah öncelikle sorunumuz bu. Sonra hayat kalitemizi arttıracak. Trafiğimiz çok büyük dert bildiğiniz gibi. Fakat buna hani bir e, milletvekili olarak şöyle çözeceğim, böyle yapacağım dersek yalan söylemiş oluruz. Neden? Çünkü aynen öyle hayal satmış oluruz.
Hayal satmış olursunuz.
Bizim popülist söylemlere ayıracak vaktimiz kalmadı artık.
Ama belediye ile iktidar aynı oldu mu partiden işler hızlanıyor.
Çok daha hızlı çözülür. Aynen öyle. Ee, biz Eskişehir yıllardır iktidar partisine, muhalif belediyelere sahip bir şehir olarak zararını hep beraber çektik, gördük, yaşıyoruz. Fakat şimdi konu terse dönecek. Eskişehir Anadolu'nun incisi konumunda bir şehir.
Evet.
Hem Anadolu'nun içinde hem de e, genel kültür seviyesi olarak İşte evet, aynen öyle.
I Q'da hep birinciyiz. Hiç ikiye düşmüyoruz.
Ee, yaşanabilir şehirler listesine sürekli giren bir şehir olarak üç tane üniversitesi olan, yetişmiş iş gücü, bilgili iş gücü, genel kültür düzeyi çok e, üst seviyede olan halka sahip bir Eskişehir olarak
Üç tane üniversitesi olan. Ben son zamanlarda şey diyorum, düz bir şehir. O da var yani. Çok düz olmasının avantajı da var.
biz, evet işte biz kendimiz de öyleyiz. Eskişehir insanı net insandır. Yani hani özü sözü birdir. E, artık hak ettiğimiz o yaşam kalitesine de hep beraber ulaşacağız.
Güzel bir sorum daha var. Altılı masa Eskişehir'de sizce yüzde kaça olur? Ya da altı vekil kaça dağılır? O da olabilir.
Şimdi biz e, başka partiler adına konuşmak istemem. Burada çünkü İYİ Parti'nin stratejisi şu. Her şehirde e, kendi vekil adaylarıyla kendi listelerinden girecek bir parti İYİ Parti.
Evet.
Bizim buradaki hedefimiz altının üçünü almak. Hedefimiz bu. İYİ Parti olarak.
Evet.
Millet İttifakı e, tabii ki şunu isterim. Hangi şehirde kaç vekil varsa tabii ki Millet İttifakı'nın olsun.
E, C H P'de ikinin altına düşmüyor zaten burada. beş oldu.
Ha.
Sizin hedefte başarırsa.
Bizim hedefimiz e, o altının üçünü almak.
Alt, İYİ Parti olarak, altılı masa olarak değil.
İYİ Parti, İYİ Parti yok, hayır İYİ Parti olarak.
Ee, son sorum da olmazsa olmaz Eskişehirspor biliyorsunuz.
E, e, sağ olun, e, teşekkür ederim ama ben hani bazı insanlar e, konuya da başladığınızda beni tanımayanlar olabilir dediğinizde bazı insanlar sanki bunu seçim sürecinden dolayı yapıyormuşuz gibi bir algı oluşturmaya çalışıyor.
Daha yeni haberinizi yaptık. Loca almışsınız.
Bunun farkındayım. Fakat e, yönetim orada. dört senedir biliyorsunuz transfer yasağı var.
Ben de işlerinde sayılırım.
Siz de işlerindesiniz. Ben bu sürecin en başından beri varım. Geçen sene de vardım. Ondan önceki sene de vardım. Üstümüze düşen her konuda benden bir şey istendiğinde ya da kendi gördüğüm bir sorunda
Depla, deplasman masrafı kal-, karşılama gibi böyle.
hiç ikiletmedim.
Evet.
Geçen sene de loca almıştık. Hatta bu sene yaptığımız gibi Türkiye Şehit Gazi Aileleri Vakfı'na, derneğine tahsis etmiştik. Önümüzdeki sezonun locasını aldığımız için onu da aynı şekilde tahsis ettik. Bunun haberi yapıldı. Fakat bunun altını özellikle çizmek isterim. Eskişehirspor.
Bu arada biz haber yaparken sizden öyle bir talimat falan almadık. Tamamen içimizden gelerek yaptık yani, bilmeyenler söyleyelim.
Ben tabii tabii ben bir gece bir baktım bildirim düşmeye başladı.
Tabii ilk ben yazdım onda.
E, aynen öyle. E, bu konuda ben şöyle bakıyorum. Biz Eskişehirliyiz. Eskişehirspor da bizim şehrimizin bir markası, bir değeri. Eskişehir'i Eskişehir yapan değerlerden biridir. Çünkü yıllar önceden beri gelen bir taraftar kültürü var. Eskişehirspor'un e, profesyonel anlamda sportif başarıları var. Bunların yansımasıdır Eskişehir'e katkıları.
Türkiye'de tribün yokken biz tribün yapıyorduk mesela.
Aynen öyle, aynen öyle.
Amigo kelimesini Türkçe'ye sokan e, taraftar kitlesi Eskişehirspor yani.
E biz imkanlarımızla şehrimizin bir tane takımına destek veremeyeceksek, bu sorunları çözemeyeceksek zaten bu görevlere de talip olmayalım. Çünkü bu bizim ortak değerimiz. Ve sorunumuz var şu an yani.
Evet.
O yüzden biz elimizden geleni yaptık. Seçimle alakalı olmadan bunu herkes biliyor. Bilmeyenler de öğrenmiş olsun lütfen. Araştırırlarsa, biraz geçmişe giderlerse zaten çok rahat görebilirler. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz.
Takım ligde kalacak mı?
Benim inancım öyle olmasa herhalde locamızı da almazdık.
Önümüzdeki sene, önümüzdeki sene şampiyonluğa oynayacağız diyorsunuz.
İnşallah.
Erkan Başkan öyle söylüyor.
Ligde kalacağız ve her sene e, bir üst kümeye çıkarak devam edeceğiz.
Seçimden sonra hızlanacak gibi gözüküyor ama inşallah tahminlerimizde haklı çıkarız.
İnşallah. Ve, e, gönlümüz onlardan yana, elimizden ne gelirse de seve seve yapacağız.
Evet, yanımızda Eskişehir İYİ Parti Milletvekili aday adayı Melih Aydın vardı. Son mesajlarınızı alalım isterseniz.
E, oylarınızı bekliyoruz. Eskişehir'i, Türkiye'nin incisi bu şehri gerçekten e, hak ettiği konuma ulaştırmak adına iktidar desteği önemli. on dört Mayıs akşamı itibariyle de inşallah e, bizler başta İYİ Parti olmak üzere Millet İttifakı'nın paydaşları olarak iktidara geliyoruz. Şehrimizin de hak ettiği konuma gelmesi için şehirde bazı şeylerin değiştiğini e, bütün hemşehrilerimin göstermesini rica ediyorum. E, Hep beraber kol kola omuz omuza bu süreçlerin üstesinden geleceğiz.
Az kaldı diyorsunuz.
Az kaldı.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.